Türkiye Cumhuriyeti'nin ilimde, bilimde, teknikte gurur kaynağı olması gereken Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin üç beş tane bölücü, anarşist, ahlaksız tarafından yönlendirilmeye çalışması asla kabul edilebilir bir durum değil. En son mezuniyet töreninde yaşanan hadiseler gerçekten Türk milletini derinden üzmüştür. Milli manevi değerlerimize yapılan bu saldırı asla kabul edilebilir bir durum değil. Biz de burada Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile alakalı hem üniversitenin yerleşke dışı hem de ormanlık alanı dışında kalan alanların şehit ailelerimiz için TOKİ tarafından ev yapılması talebinde bulunuyoruz. Bu önerimiz sayesinde burada şehit ailelerimizin emanetleri, çocukları yerleşecek, çocukları burada yerleşecek ve burada yapılan bu milli manevi değerlerimize karşı saldırıya karşı biz de bir adım atmış olacağız. Burada gerçekleştirilen bu saldırılar asla bizim tarafımızdan kabul edilebilir bir durum değil. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyete emanet etmiş olduğu gençlik her şeyden önce devletine, milletine ve değerlerine sahip çıkacaktır. Biz Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin daha çok ilimle, bilimle, eğitimle ön plana çıkmasını istiyoruz. Ama burada yapılan bu saygısızlık, yapılan bu tavır asla kabul edilebilir bir durum değildir. Burada şehit ailelerimize verilecek bu arazilerle birlikte, TOKİ'nin yapacağı konutlarla beraber şehit ailelerimiz buraya yerleşecek ve e, vatanı, milleti için, istikbalimiz için toprağa düşmüş şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmış olacağız. E, bu vesileyle biz Ülkü Ocakları olarak bu talebimizi bir kere daha kamuoyuna duyuruyoruz.